Arkadaşlar, bugün bir tane adını biz de daha yeni yükledik. Ben de adını tam net bilmiyorum.
Ben yükledim ama.
Bunu oynayacağız. Evet, biz şurada canavarlısını oynayak.
Yok abi, şu yola git.
Yok, yolda oynayak, aynen. Aynen. Yol.
Ama Yol topla çok.
Evet. Şu parti yerinin
Buraya topla da.
Kuru kafalı şuradaydı. Kuru kafa olacak.
Abi ama öbürküler de iyiydi bu. Nerede? Öbürküler.
Burada yapak bir de.
İleriye de git bak. Topla.
Hayır, daha gitmek. Benim hoşuma bu gitti. Şunu alalım. Play now. Tek kişilik oynayacağız. Evet, atıyorum. Hop. Yahoo!
Ben 3 puan aldım.
Strike aldık.
3 puan demek. Yine 3 puan 6.
Strike aldık yine. Yine işte Türkiye şampiyonuyuz. Ya 3 tane kaldı ya. Hadi devri devri hadi. Devrilmedi. Ya yine olmadı.
Evet. Allah be.
Bu hiç olmadı. Bu yes be. Spray.
Right, yani çok çok iyi demek istedim.
Evet, böyle. Size şimdi bunu biraz değişik bir şeyini söyleyeyim. Statistics'ten ne kadar iyi oynadığınızı falan onları görebilirsiniz. Ama tabi bilmediğiniz yerlere de sakın girmeyin. Çünkü kandırma da oluyor. Buradan baç. Burası ise bakın buradan kendi oyun yerleri var. Buraya geçin. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Lütfen beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.